Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde H sesiyle ilgili metin okuma etkinliği yapacağız. Hazırsanız başlayalım mı? Ho, roz, çil, li, ho, ro, zum, çok, tat, lı, çit, ten, hop, la, dı, ba, şı, ma, at, la, dı, her, sa, bah, ö, ter, hiç, sus, maz, hay, ra, nı, pek, çok, tur, u, mur, sa, maz, şı, ma, rır, göl, ge, den, hiç, çık, maz. Evet arkadaşlar, bir kez de hecelemeden okuyalım. Hazırsanız başlıyorum. Horoz, çilli, horozum, çok, tatlı, çitten, hopladı, başıma atladı, her sabah öter, hiç susmaz, hayranı pek çoktur, umursamaz, şımarır, gölgeden hiç çıkmaz. Evet arkadaşlar, tekrar yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.